Herkese merhaba arkadaşlar. Hepimizin korkulu rüyası Windows etkinleştir yazısı şu sağ köşede çıkıyor olabilir. Ben de normalde çıkıyordu da bu video başlayacağım diye gitti. Neden oldu bilmiyorum. Bazen gidiyor, bazen geliyor. Her neyse, Windows'un arama kısmına ayarlara girin. Buradan sisteme tıklıyorsunuz. Sistemden burada Windows etkinleştirilemedi diyor. Şimdi etkinleştir butonuna bastığınızda burada Windows'unuzun tam ismini görürsünüz. Şimdi bu öğreteceğim yöntem çok uygun maliyetli. Ücretsiz aldığınız yöntemlere benzetmeyin. Çünkü ücretsiz aldığınız lisans kodları en fazla bir hafta bir ay sizi sahte bir geçindiriyor yani herhangi bir kalıcılığı yok. Bu yöntem hem ucuz hem sınırsız, ömür boyu garantili bir yöntemdir. Öncelikle bir tarayıcı açıyoruz. Tarayıcıya lisans doktoru nokta com yazıyoruz. Giriş yaptıktan sonra buradan solda Windows lisansları var. Windows lisanslarını tıkladım. Burada ben ismime uygun bakıyorum. Neydi benim? Windows on bir Home. Windows on bir Home online aktivasyon diyor. Buna tıkladım. Hemen hızlı bir şekilde sepete ekle deyip sepete ekleyebiliyorsunuz ama biz direkt satın almak istediğimiz için satın al butonuna bastık. yüz yirmi lira kardeşim. Orijinal Windows on Home, Windows on bir de mevcut aynı şekilde. Windows on ve on birler bu şekilde bu site üzerinden hızlı bir şekilde onay yapabilirler. Geliyorum, fatura detaylarını hızlı bir şekilde dolduruyorum. Burayı size göstermeyeceğim. Dostlar, burada dikkat etmeniz gereken telefon ve e-posta adresiniz doğru girmeniz gerekiyor. Çünkü lisans kodunuz bunlara siparişi onayladıktan sonra otomatik olarak gönderilecektir. İsterseniz hesap oluştur butonuna tıklayıp da hesap parolası girip hesap oluşturabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Daha sonra buradan banka havalesi ve kredi kartı ile ödeme diyor. Ben kredi kartı ile ödemeyi seçeceğim. Bizi Shopier ödeme sistemine gönderdi. Yani tamamen güvenilir bir ödeme altyapısı mevcut. Buradan hemen kart bilgilerimi girip ödemeyi gerçekleştireceğim. Satın alımdan sonra beş on dakika geçti arkadaş. Hemen gelip mail adresimi kontrol ediyorum. Burada önemli olan bazen spam'a düşebiliyor. Spam adresinizi de kontrol edin. Benim hatta spam'a düşmüş olabilir. Burada lisans key'imi de vermiş. Lisans key'imi kopyaladım. Tekrardan ayarlardan sisteme geldim. Buradan ürün anahtarını değiştir diyorum. Geldim, lisans key'imi yapıştırdım. Sonraki dedim ve Windows'um artık etkinleştir butonuna bastığımda etkinleştirilmiş oldu. Burada da gördüğünüz gibi artık etkinleştirmem de etkin oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Sizler de siteye ulaşmak için videonun açıklama kısmına bakabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.